Asırlar önce insanlığın üzerine karanlık çökmüştü. Zulüm, cehalet, haksızlık ve acı yeryüzünü sarmıştı. Kız çocukları diri diri toprağa gömülüyor. Güçlü zayıfı eziyor, merhamet unutulmuştu. Kalplerin kuruduğu, umudun tükendiği o çağda Allah insanlığa bir rahmet gönderdi. Sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Onun dünyaya teşrifi sadece bir doğum değil, insanlığın yeniden dirilişi oldu. O gece Mekke'nin semaları bir nurla aydınlandı. Annesi Amine validemiz doğum anında çıkan ışığı gördüğünü ve bu nurun Şam taraflarını dahi aydınlattığını anlatmıştır. O nur aslında karanlığa gömülmüş insanlığa gelen ilahi ışığın işaretiydi. Peygamberimizin gelişiyle dünya değişti. Adalet, merhamet, şefkat ve kardeşlik yeniden insanlığın yolunu aydınlattı. Çünkü Allah buyurdu: "Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik." Enbiya 107. Bizler Mevlid Kandili'nde sadece bir doğumu anmıyoruz. O doğumla birlikte hayatımıza giren merhameti, adaleti, affı ve sevgiyi hatırlıyoruz. Peygamber Efendimiz bize sadece sözleriyle değil, yaşayışıyla da örnek oldu. O, yetimleri sevindiren, düşmanlarını affeden, dostlarına sadık kalan, ümmeti için her daim dua eden bir rahmet peygamberiydi. Peki, Mevlid Kandili'nde neler yapmalıyız? Bu mübarek gece kalbimizi ve hayatımızı güzelleştirmek için büyük bir fırsattır. Peygamberimizi anmak, onun hayatından kıssalar okumak, siyer kitaplarını açıp onun hayatını yeniden hatırlamak, salavat getirmek. Kandil gecesi en güzel amellerden biri, Efendimiz'e bol bol salavat okumaktır. Çünkü Allah ve melekleri ona salat eder. Biz de ümmeti olarak kalbimizi salavatlarla nurlandırabiliriz. Kur'an okumak. Bu gece Kur'an'dan ayetler okuyarak ruhumuzu besleyebiliriz. Dua etmek. Bu gece edilen dualar, kalpten gelen samimiyetle daha da güzelleşir. Kendimiz, ailemiz, sevdiklerimiz ve ümmet için dua etmek.
Tövbe etmek. Geçmişte yaptığımız hataları bırakmak, Allah'a dönmek ve yeni bir başlangıç yapmak. Sadaka vermek ve iyilik yapmak. Bu gece küçük de olsa bir iyilik yapmak, bir gönül almak, Peygamberimizin ahlakını yaşatmanın en güzel yollarındandır. Unutma, Mevlid Kandili sadece kutlanan bir gece değildir. Kalbimizi yeniden temizlediğimiz, Peygamber Efendimizin yoluna daha sıkı sarıldığımız bir fırsattır. Gel, bu mübarek gecede kalbimizi Rabbimize açalım. Allah'ım, Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa'nın hürmetine kalplerimizi nurlandır. Bizi onun ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eyle. Hanelerimizi huzurla, ömürlerimizi bereketle, kalplerimizi imanla doldur. Bu mübarek gecede yaptığımız duaları kabul eyle, ümmeti Muhammed'i birliğe, kardeşliğe ve rahmete eriştir. Bizi onun sancağı altında haşreyle ve cennette onunla buluştur. Amin.